Kante'yi nasıl unuttum lan ben?
Hadi bakalım şimdi bu kadroyla. 64'lük forvetle 5. klasmanın son maçı. Ya kaşınıyoruz hacı biz de. Kaşınıyoruz.
Merhaba değerli futbol severler. Bugünkü maçın heyecanını hep birlikte yaşamayı umuyoruz.
Merhaba canım. Zakto mobili. Zat mobili.
Takımlar hazır ve taraftarlar desteğe çoktan başlamış durumda. Ben spikeriniz Özkan Öztürk. Kıymetli yorumcumuz Ertem Şener'le maçı sizlere anlatacağız.
Şerif! Son transfer son dakikasında gelen bir...
Bugün bir Rivals maçın heyecanıyla karşınızdayız.
Lan kim o, sakat mı?
United, Rockets'la karşılaşıyor.
Teşekkürler Özkan. Çok güzel bir mücadele izleyeceğimize inancım tam. Ekran başındaki futbol severlere keyifli seyirler ve iki takıma da başarılar diliyorum.
İşte United'ın ilk 11'i. Kalede Ederson, Fred ve İsmail Yüksek orta sahanın merkezinde. Bugün tek forvetle oynayacaklar. Bu müdahale sonrası top taca çıkıyor. Abili kritik bir müdahaleyle tehlikeyi uzaklaştırıyor.
Tam zamanında yetişti.
Kerem Aktürkoğlu. Kerem Aktürkoğlu nefis bir ara pası yolladı.
Şerif! 5. klasman ilk gol!
Ve top ağlarda gol! İlk golü erken buldular.
64'lük gümüş kart bak.
Ve santrayla oyun tekrar başlıyor.
Ne gümüş kartı? Bronz kart.
Rockets bir gol farkla geride.
Pirinç.
İyi bir müdahale yaparak rakibin tehlike yaratmasını önledi. Ederson.
Addison.
Nelson Semedo. İsmail Yüksek. Anderson Talisca.
Andy Talisca.
Bu pasla hücumu harekete geçiriyor. Çok net bir gol fırsatına engel oldu.
Ah be.
Pas verebileceği takım arkadaşları var. Rakibini geçme hamlesi başarılı. Kritik hücum sona eriyor ve top rakip takıma geçiyor. Müdahale başarılı ve top uzaklaştırıldı.
Asensio! Bir tane roket çıkartır mıydı?
Muhammed Salah topu rakip ceza sahasına doğru taşıma gayretinde. Bu golü atarsa skor eşitlenir.
Daha
Ederson uzanarak bu topu çıkarıyor. Kısa kullanmayı düşündü. Rice topu rakibe kaptırıyor. Marco Asensio. Taç atışı kullanılacak. Rakibin topuna izin vermiyor. Nelson Semedo. Anderson Talisca. Takım arkadaşı için harika bir top gönderdi.
niye o kadar hızlı şut çektim ben ya?
İnanılmaz bir kurtarış. Kaleci resmen uzadı. Derinlemesine bir top gönderdi. İleride müthiş bir çabayla topu kapıyor. Skriniar. Muhammed Salah. Muhammed Salah rakip yarı sahada dribling halinde. Bu pasla tehlike yaratabilir. Rockets korneri kullanıyor.
Skriniar.
Kısa bir top kullanmayı tercih etti. Ve bu şutu güzel kurtarıyor. Arka arkaya korner fırsatları. Nelson Semedo. Marco Asensio.
Asensio müthiş şalap.
Rakibini geçmeyi başardı. Anderson Talisca gol pozisyonuna girdi.
Tüh!
Ve bu pozisyonu harcıyor. Tehlikeli bir kontrafırsat olabilir.
Şerif!
Ve top ağlarda.
Bu kasabanın şerifi benim diyor.
Maçtaki ikinci golüne imza atıyor. Ve şimdi durum 2-0 oldu. İyi bir müdahaleyle rakibin hücumunu kesti. Marco Asensio.
İsmail Yüksek. İsmail Yüksek. Etrafında boşa çıkan takım arkadaşları var. Ve topu ceza sahasının içerisine gönderiyor. Bu topu pek iyi değerlendiremediler.
Şu şerifte 10 dribbling olsa o golde.
Kendi yarı alanında temiz bir müdahale yaptı. Nelson Semedo. İsmail Yüksek. Pası kesti ve topu kazandı.
Bana yetiyor.
Havadan arka tarafı düşündü. Farkı azaltma şansı. Ve top ağlarda. Farkı 1'e indirdi. Ve şimdi durum 2-1.
Beklenmedik gol.
Nelson Semedo. Kilidi açabilecek bir pas gönderiyor. Aitana Bonmati için iyi bir pas. Gol olursa skor eşitlenir.
Siktir lan.
Ve top bir kez daha ağlara gidiyor. Skor eşitlendi. Hakem faulü gördü fakat avantaja bıraktı. Bir pas arasıyla topu kazandı. Aitana Bonmati. Rice. Savunmada etkili bir müdahaleyle topu kapıyor. Maçın duraklama süresi 1 dakika olarak belirlendi. Bu pasla hücumu harekete geçiriyor. Atağın başında rakip takım topu kapmayı başarıyor. Hakemin bu düdüğüyle ilk yarı sona eriyor. Ve hakemin düdüğüyle karşılaşmanın ikinci yarısı başlıyor. Bakalım beraberlik bozulabilecek mi? Abili etkili bir müdahaleyle rakibin hücumunu sonlandırıyor. Marco Asensio. Şimdi takım arkadaşını arkaya sarkıttı. Ara pası düşüncesi iyiydi fakat rakip oyuncu tehlikeyi önledi. Ronaldinho kanattaki boşluktan ilerlemek istiyor. Skordaki dengeyi bozabilir mi? Savunmanın hamlesi başarılı. Top karşı takıma geçiyor.
Harika bir hamle. Gole doğru gidiyorlardı.
Nelson Semedo. Şimdi topu arkadaşlarına verebilir. Rakibin hücumunu keserek topu kazanmayı başardılar. Tehlike yaratabilecek bir pas. Kendi yarı sahasında etkili bir müdahale yapıyor. Evet, takımlar orta sahada topu kontrol etmekte zorlanıyor. Abili. Rockets rakip savunmaya yükleniyor. Aitana Bonmati için iyi bir pas. Rice topu aldı. Marc Cucurella. Ronaldinho. Ortayı tercih edebilir. Aitana Bonmati kritik pozisyonda. Ve savunmada bu müdahaleyle topu rakipten alıyor. Şimdi kontraya çıkabilirler. Şimdi eşitliği bozabilir. İyi müdahaleyle tehlikeyi savuşturuyor. Kaleciyi çok uğraştırmayan bir top oluyor.
Evet, taraftarlar o pozisyonda penaltı bekliyordu ama hakemden devam kararı gelince yoğun bir tepki göstermeye başladılar.
Ronaldinho. Abili. Rockets hücumda etkili olmaya çalışıyor. Etkili paslarla oyun kurmaya çalışıyorlar.
Gerçekten mükemmel top çeviriyorlar.
İyi bir şut eşitliği bozar. Ve gol! İnanılmaz
Vallahi inanılmaz ya. Şerif ne yapacağız şimdi bu yeni forvet? Yani ilginç şeyler deniyoruz.
bir geri dönüş.
Ve bu gol yeniden ekranda. İlk oyuncu rakibinden müthiş sıyrılıyor ve tehlikeyi başlatıyor. Pozisyonun devamında kaleciyle karşı karşıya kalan oyuncu topa olabildiğince sert vuruyor ve topu ağlara gönderiyor.
Bir hamleyle pas arası yaptı.
Ve normal sürede çok net fırsat. Fakat kaleci izin vermiyor.
Kaleci gerçekten mükemmel pozisyon aldı ve beraberliği getirecek bu gole izin vermedi.
Fred. Fred kaleyi yokluyor. Ve top ağlara gidiyor.
Talisca!
Harika bir voleyle jeneriklik bir gol atıyor.
Golü bir kez daha izleyelim. Ön alanda yoğun baskı kurdular ve topu geri kazanarak golü buldular.
Bir pas arasıyla topu kazandı.
Kırmızı kart, penaltı, faul, her şey.
Faulle müdahale sonrası hakem kırmızı kart gösterebilir. İyi bir serbest vuruş ama az farklı üstten dışarıda.
Ah siktir, keşke kaleyle çaksaydım.
Biraz aşağıdan gitseydi belki de golü bulacaktı. İki kalede de bol pozisyon gördüğümüz keyifli bir maç izliyoruz. Bakalım takımlardan biri dengeyi bozabilecek mi?
Bu pasla tehlike yaratabilir. Öne geçme şansı kaleci kurtarıyor.
Hah, orospu çocuğu aynı şeyleri yapıp yapıp.
Öne geçmek için iyi bir pozisyon hazırladılar ama bu kez kaleciye takıldılar.
Anderson Talisca.
Kale yapma onu be.
Maçın bitimine az bir süre kaldı ve kazanma umuduyla pozisyon yaratmaya çalışıyorlar. Ve top ağlarda gol!
Offside yok mu lan?
10 kişi oynamak onları durdurmuyor ve öne geçiyorlar.
Talisca mı yorulmuş? Yo, Fred bayağı iyi ya.
Normal sürenin bitmesine 10 dakika kaldı.
Evet, tribünler umudunu kaybetmiyor ve son bölümde oyuncularını yüreklendirmeye çalışıyor. Bakalım başarılı olabilecekler mi?
Kerem Aktürkoğlu ve top ağlarda.
Olacaklar tabi ulan!
Son anlarda beraberliği yakalıyorlar.
Golün tekrarı ekranda. Gerçekten aradan çok ince bir noktayı görmüş. Bunun ardından kaleye yakın bir mesafede topla buluşan oyuncuysa bu fırsatı kaçırmıyor. Rahat bir gol.
Son dakikalarda bir gol bularak bu maçı kazanmak istiyorlar.
Oosterwolde. Mert Müldür. Hakem pozisyona, evet bu sert müdahale sonrası kart çıkabileceğini düşünüyorum.
Kante.
Takım arkadaşları pas için boşa çıktı. Marco Asensio gole çok yakın. Son anda bir hata ve top dışarıda. Kale vuruşu.
Taraftarlar da derin bir nefes aldı.
Ronaldinho. Hücumu hareketlendiren bir pas gönderiyor.
Dön orada Mevlana'ya gidelim. Piç.
Abili. Rakip oyuncu pek zorlanmadan bu pası kesti.
Başka bildiğiniz hiçbir şey yok. Bak şimdi ne yapacağım sana. İyi izle lan lavuk.
Kontra atak için ideal bir fırsat. Şimdi takımını öne geçirebilir.
Mustafa adamın amına koy.
Ve topu ağlara gönderiyor. Son düdüğe az kaldı ve rakip takım bu gole cevap veremeyebilir.
Ve bu gol bir kere daha ekranda. Pozisyon çok etkili bir kontra atakla başlıyor. Daha sonra topla buluşan oyuncu.
Lavuk.
Ve maç bu düdükle sona eriyor. Konuk takım bu deplasmandan eli boş dönüyor.
Bugün istedikleri oyunu tam olarak sergileyememişlerdi ve bir de üzerine son dakika golüyle kaybetmeleri gerçekten kötü oldu.
Sugo. <laughs>